Alkol insan vücudu için yabancı biyolojik bir unsurdur. Bu nedenle insan vücuduna girdiği andan itibaren karaciğer tarafından zehir muamelesi görür. Karaciğerimiz bütün işini gücünü bırakıp alkolü parçalamakla meşgul olacak. Şu halde alkol çeşitli hastalıkların nedeni olurken bunun temelinde karaciğer çalışmasını bir nevi işgal ederek, onu yorarak, onu lafa tutarak vücudun birçok işlemlerini yapmasını engellemektedir.
Yüreği sıkışan, bunalan, ter içinde kalan, eli ayağı titreyen.
Alkolle mücadelede bence mevcut alkol alışkanlığına düşmüş toplumlarda büyük sorun yeni kuşakları alkol alışkanlığından kurtarmak ve alkolün mutlaka sonsuz değer içerisindeki hücrenin, sinir sisteminin üzerine yaptığı ağır tahribatı mutlaka iyi öğretmek lazım gelir. Yani alkol lanetten bir zehir değildir. Ciddi bir zehirdir ve özellikle karaciğerlerinde bir alarm başlamışsa kesinlikle ya ölümü ya hayatı tercih etmeleri lazım gelir.